Mehmet Kemal Dedeman'ın yaşamı bir Eylül sabahı Anadolu'nun en eski şehirlerinden birinde başladı.
Kayseri'nin Sofubaşı mevkiindeki kendi evimizde dünyaya gelmiş. 1903. Babam Kayseri'nin en uzun boylu adamlarından birisiydi. Bıçakçı Şükrü derlerdi. Annem Mısırlıoğlu Şükrü Mera'nın kızıdır ve babamın aynı zamanda dayısı oluyor Mısırlıoğlu Şükrü Mera. Bir kız kardeşim vardı, bir de benden büyük, benden 2 yaş büyük abim Osman Nuri Efendi vardı.
Mehmet Kemal Bey için iki önemli şey: ailesi ve bir de Kayseri'si. Kendisine niye Kayseri diye soranlara cevabı hiç değişmezdi.
Kayseri ve Kayserili için barış içinde, yani Kayseri'ye ve Kayserili'ye yardım için barış içinde yarış lazım olduğuna inanıyorum. Ve elhamdülillah Kayserili olmanın ticarette, atılımda, yapıcılıkta, girişimde kendine mahsus bir özelliği ve biraz da centilmenliği var. Cesur insanlardır.
Hayatı boyunca atılımların peşinden koşan Dedeman, memleketim Kayseri esprisiyle yaptığı her şeyin aslında vatanı Türkiye'ye hizmet olduğunun pekala farkındaydı.
Biz bu barış içinde yarış sloganını sırf Kayseri için değil, bütün memleketimiz için olduğu inancıyla onun ardından memleketimizin her yerinde tesisler yapmaya gayret gösterdik.